Günaydın.
Günaydın. Gitmem lazım. Turan Usta rahatsızlanmış.
Gitmek zorunda mısın?
Geleceğim canım. Sen her sabah böyle güzel uyanacaksan, ooo işimiz var.
Güzel mi?
Çok. Elimden gelse resmini yapar duvarıma asarım. Sevgilim.
Bunu duymak ne güzel. Sevgilim. Yavuz. Yavuz. Derya tamam geçti. Geçti.
Kopuk ne yaptın? Yetişebildin mi? Yavuz'un durumu ne?
Yavuz komutanım yanımda iyi.
Tahmin ettiğim şeyi yapmış mı?
Evet. Ama Linda kaçmış.
Kopuk, ne yapacağını biliyorsun, değil mi?
Biliyorum usta, tamirhaneye geliyoruz.
Hastaneye gidiyoruz.
Ama komutanım Turan Usta bekliyor.
Kopuk. Ya arabayı durdur ben kendim gideyim ya da beni hastaneye götür.
Tamam komutanım. Usta biz hastaneye geçiyoruz.
Kadın kaçtı. Son anda kaçırdım.
Yavuz başına iş açacaksın.
Geri adım atmak yok Eylem. O kadın benim.
Doktor bey.
Merhaba. Hastamız kendine geldi.
Oh şükürler olsun. İyileşecek değil mi tamamen?
Tetkikler hala sürüyor. M R çekilecek daha.
Neden?
Kurşunun bıraktığı hasarı net olarak bilmiyoruz henüz.
Kalıcı bir hasar mı?
Olabilir. Yürümesi bozulabilir. Sinir sistemine bir zarar verdi mi, verdiyse ne kadar verdi bilmiyoruz. Belki hiç yürüyemeyebilir. Bilmiyorum.
Ne diyorsunuz siz?
Biraz daha beklememiz lazım. Biraz toparlasın, kendine gelsin.
Görebilir miyiz?
Fazla yormayın.
Nasılsın?
Bilmem. İyi miyim?
İyi görünüyorsun.
O zaman iyiyim.
Ee, ben kapının önünde bekliyorum. Çok geçmiş olsun Derya. Çok korkuttun bizi.
Sağ ol Eylem. Eylem. Aileme bir şey söylemeyin şimdilik. Bilmesinler.
Tamam, sen nasıl istersen.
Ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Nasıl geldim buraya?
Bilmiyorum ki. Evine gittim. Bir şeylerin yolunda olmadığını anladım. Polisi aradım. Sonra seni burada buldum. Derya, ben hala kızın olduğunu biliyorum.
Bunların zamanı değil Yavuz.
Derya, benim yüzümden bu haldesin.
Senden bir şey isteyebilir miyim?
İste ne istiyorsan.
Hiçbiri senin suçun değil. Kendini suçlama. Böyle olması gerekiyormuş. Daha kötüsü de olabilirdi.
Hayatına hiç girmemeliydim Derya.
Bunlar sadece senin tercihlerin değil. Ben bir seçim yaptım. Sonuçlarına katlanmaya da hazırım.
Sağ ol.
Buraya bir daha gelme Yavuz. Karşıma çıkma. Merak etme beni.
Derya.
Daha da zorlaştırma lütfen. Bütün bunlar, bu halde olmam hiç önemli değil. Yediğim kurşunun acısı ruhumun acısının yanında sıfır kalır. Yalnız bırak beni. Lütfen.
Tamam, nasıl istersen. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bakar mısın? Bakar mısın?
Geliyorum.
Hey! Bakar mısın?
Beyefendi, burası ameliyathane katı, giremezsiniz.
Dur! Dur! KİMSİN LAN SEN? Kim gönderdi seni?
Ne diyorsun ya? Ne istiyorsun da benden? Bırak!
Kim gönderdi seni? Linda mı Dragan mı? Söyle!
Ya onlar kim? Bırak beni!
Yavuz! Boşaltın burayı hemen.
Çıkar kimliğini. Çıkar!
Yavuz bu ne hal böyle?
Burada beklemiş, Derya'nın odasını gözlüyordu. Birilerine mesaj attı. Kim gönderdi seni? Söyle.
Yavuz tamam. İndir silahını, siviller var.
Al kimliğime bak. Babam ameliyat oldu. Eşim geldi diye mesaj yazmış. Ben de onu almak için çıktım. Tepeme sen çöktün. Polis misiniz siz? Şikayetçiyim ben bu adamdan.
Hasan? Hasan, iyi misin? Ne oluyor burada?
Tamam sakin olun. Belli ki bir yanlış anlaşılma var. Çözeceğiz.
Ne istiyorsunuz kocamdan? Hasan ne oluyor?
Manyağın tekine çattık. Şikayetçiyim ben bu adamdan, şikayetçiyim.
Tamam sakin olun. Zor bir gün geçiriyoruz hepimiz. Çözeceğiz. Tekrar kusura bakmayın. Dediğim gibi bir yanlış anlaşılma olmuş. Özür dileriz.
Kusura bakmayın. İyi değilim şu günlerde. Özür dilerim. Tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hadi. Yavuz bekle. Ne yapıyorsun sen ya? Delirdin mi? Her şey bitti şimdi paranoyak mı oldun? Millete mi saldıracaksın böyle?
Neler yaptılar şimdiye kadar Eylem? Her türlü denediler. Hastaneye de adam gönderdiler sandım. Çıldıracağım artık. Ne yapacağım? Sen söyle, ne yapayım?
Kurşunun bıraktığı hasarı net olarak bilmiyoruz henüz.
Kalıcı bir hasar mı?
Olabilir. Yürümesi bozulabilir. Sinir sistemine bir zarar verdi mi, verdiyse ne kadar verdi bilmiyoruz. Belki hiç yürüyemeyebilir. Bilmiyorum.
Karşıma çıkma. Merak etme beni.
Derya.
Daha da zorlaştırma lütfen. Tüm bunlar bu halde olmam hiç önemli değil. Yediğim kurşunun acısı, ruhumun acısının yanında sıfır. Yalnız bırak beni. Lütfen.
Yavuz. Yavuz ne yapıyorsun?
Delireceğim Eylem. Derya yüzüme bile bakmadı.
Haksız mı kız? Sen de bir kendine gel.
Doktoru duydun, sakat kalabilir dedi. Bir daha yürüyemeyebilir dedi. Ben ne yapacağım Eylem?
Senin karşında sevdiği adamı kaybetmiş bir kadın var. Seni anlıyorum. Senin de başına geldi.
Niye hep benim başıma geliyor?
Hepimizin başına geliyor. Derya benim de arkadaşım. O kadını bulacağız Yavuz.
Nasıl?
Ben o kadını bulacağım. Sana söz veriyorum. Ne yapıp edeceğim bulacağım o kadını.
O kadını bul. Dile benden ne dilersen.
Dragan'ı ben öldüreceğim. Senden tek isteğim bu. Fethi'nin intikamını ben alacağım.
Olur. Yeter ki Linda'yı bana bul. Yeter ki.
Tamam. Benden haber bekle. Sakın bir şey yapma.
Sağ ol evlat.
Afiyet olsun.
Sağ ol kopuk.
Afiyet olsun.
Ne habersiniz?
İyi.
Linda'nın evi temizledik. Yorgunluk çayı içiyorduk.
Kusura bakmayın ya. Sizin de başınıza iş açtım.
Estağfurullah.
Sadece kovanları temizlemek iki saat sürdü.
Elinden gelse evi havaya uçururdum.
Derya nasıl?
Beni görmek istemiyor. Ayrıca sakat kalabilir.
Biz inanan insanlarız. Allah sabredenlerle beraberdir, unutma.
Amenna usta, orası öyle de.
Bıçak kemiğe dayandı.
Dayanır. Hatta saplanır. Canını da acıtır. Yetmez gibi bir de çevirirler. İnsanı yaşadığı acılar olgunlaştırır Yavuz. Rahmetli babam başına bir ay musibet gelmese Allah beni unuttu diye ağlamaya başlardı.
Yavuz komutanımı çok seviyor o zaman.
Sever. Hepimizi seviyor.
Konuşuyorduk, başını çevirdi. Gözünden bir damla yaş aktı. Belli etmemeye çalıştı ama ben gördüm. Onca hayal kırıklığı, onca acı, aşk, nefret, umut. Bir damla gözyaşına sığar mı dersiniz? Sığıyormuş be kopuk. Bir damla yaşın içine hepsi sığıyormuş.
Sığar komutanım. Her şey sığar.
Atlatacağız be Yavuz. Bunu da atlatacağız.
Üf, neden ses gelmiyor?
Frekansı yakaladık. Ben de anlamadım.
Efendim Linda Hanım.
Linda Hanım, iyisiniz değil mi? Her şey yolunda mı?
Şimdilik bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama bu kaçak olma durumu canımı fena sıkıyor.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok. Aslında benim de yapabilecek bir şeyim yok. Burada tehlikenin geçmesini bekliyorum.
O Yavuz orada da bulamaz sizi herhalde.
Öyle umuyorum. Bir süre ortalarda görünmemek iyi olacak.
Kendinize dikkat edin Linda Hanım. O manyağın sağı solu belli olmaz.
Tamam, sağ ol Tarık.
Arayanın yerini tespit ettik.
Harika. Karşı tarafın da numarasını tespit edelim hemen.
Tamam Eylem Hanım.
Var mı bir şikayet?
Bacaklarım uyuşuk gibi pek hissetmiyorum.
E, ağır bir ameliyat geçirdiniz. Narkoz falan normal.
Emin misiniz?
Savcı Hanım, sizi birazdan M R alacağız, bakacağız. Başka tetkikler de yapacağız.
Bilmediğim bir şey yok değil mi?
Kurşun sinir sisteminize biraz zarar vermiş olabilir. Beyin cerrahımız Mehmet Bey ilgilenecek sizinle.
Benden sakladığınız bir şey mi var?
Hayır, hayır. Bir şey öğrenir öğrenmez paylaşacağız.
Tamam. Selam. Hoş geldiniz.
Savcı Hanım, gayet iyi görünüyorsunuz.
Daha da iyi olacak inşallah. Birazdan hemşire gelip sizi M R için hazırlayacak.
Teşekkürler.
Bulduk.
Tamam. Çok teşekkürler. Ben ilgilenirim. Sağ ol.
Emredersiniz.
Efendim?
Yavuz, Linda'nın yerini tespit ettim sanırım.
Nerede?
Sınır dışına çıkmış.
Gönder.